Merhaba arkadaşlar, mevsimlerle ilgili L G S'de çıkabilecek can kurtaran bir ipucu sorusuyla karşınızdayız. Her yıl L G S'de mevsimlerle ilgili bu kazanımdan soru çıkar ve göstereceğim sorudaki ipuçlarını yakalayan bir öğrenci mevsimlerle ilgili bu soruya tik işaretini rahatlıkla koyabilir. Gelin hep birlikte soruya bakalım. Soruda baktığımız zaman diyor ki İrem mevsimlerin oluşumu ile ilgili yaptığı bir araştırmada aşağıdaki görsel ve bilgilere ulaşmıştır. Ne diyor buradaki bilgide? Mevsimlerin oluşum sebepleri arasında dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafında dolanması gösterilebilir diyor. Dünya güneş etrafında dolanırken birim yüzeye her zaman aynı miktarda ışık düşmeyebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bazı zamanlar güneş ışınları dik düşer, bazı zamanlar eğik düşer. Bu da mevsimlerin oluşmasını sağlar diyor. Ve görselde de gördüğünüz gibi bunu doğruluyor. Bakın kuzey yarımkürede kış, ilkbahar, yaz ve sonbahar şeklinde gitmesinin sebeplerden birisi bu. Fen bilimlerinde dikkat edilmesi gereken en önemli detaylardan birisi de soru kökü. Soru kökünü çok iyi okuyacaksın. Soru kökünü anlayan bir öğrenci bu soruyu daha hızlı ve seri yapabilir. Bakıyoruz ne diyor soru kökümüzde. Buna göre dünyanın konumları ile yengeç dönencesi üzerinde bulunan K ve oğlak dönencesi üzerinde bulunan L noktaları için aşağıda verilen grafiklerden hangisi çizilemez? Neymiş? K yengeç dönencesinde, L oğlak dönencesinde. Yani görsele göre baktığımız zaman K'nin bulunduğu konum burası, L'nin bulunduğu konum da burası. Bir püf nokta daha vereyim. Yengeç Y harfiyle başlıyor. Yengeç yukarıda, karıştıran öğrenciler için. Şimdi seçeneklerimize sırayla bakalım. Birinci konumda gece süresi L'de daha fazla diyor. Birinci konuma baktığımız zaman kuzey yarımkürede kış yaşanıyor. E kışın hava erken kararıyor mu? Evet. O zaman demek ki K'deki gece süresi daha fazla ama L yaz. Yazın hava daha geç kararıyor. Yani gündüz daha uzun. O zaman A seçeneğindeki grafik çizilemez arkadaşlar. Ama ipuçları vermeye devam ediyoruz. B seçeneğine bakıyoruz. İkinci konumda gündüz süreleri eşit diyor. Hemen bakıyorum ikinci konum ne? Ekinoks tarihi. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri neydi? Ekinoks tarihleriydi ve bu tarihlerde tüm dünyada gece gündüz birbirine eşit arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci konumdaki bu grafiğimizde doğru. Hemen üçüncü yani C seçeneğine bakıyorum. Diyor ki birim yüzeye düşen ışık miktarı K'de daha fazla. E şimdi bakıyorum K'de yaz yaşanıyor mu? Evet. Yazın dik düşüyor mu? Evet. Dik düşüyorsa birim yüzeye düşen enerji daha fazla.
O zaman bu da doğru, çizilebilir. Ve D seçeneğine bakıyorum. Dördüncü konumda özdeş bir cismin öğle saatindeki gölge boyu. Gölge boyu neye bağlı? Güneş ışınlarının düşme açısına bağlı. Soruda ne vermişti? K yengeçte, L de oğlakta demişti. Yani baktığımız zaman dördüncü konum ekinoks mu? Evet. Ekinoksta eksen eğikliği etkisi ortadan kalkıyor mu? Evet. O zaman K'ye ve L'ye yani yengeç ve oğlaka aynı açılarla ışın düşer. Bu da gölge boylarının aynı olmasını sağlar. İşte gördüğünüz gibi bir soruda dört farklı ipucunu bu soruyla vermiş olduk. Doğru cevabımız Adana. Anlatılanları anladıysanız mevsimlerle ilgili bir sorunuz cepte. Hepinize başarılar diliyorum.